Kaçacağım. Hiç yiyemeyecek beni. Buyurunuz. Hiç yiyemeyeceksin hiç. Buyurunuz. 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 Oğlum beni yemek nedir biliyor musun sen?
Nedir?
Hadi ye de görem. Hadi görem.
Şuraya gelelim.
Kaçacağım. Yiyemeyeceksin beni. Sabaha kadar oynarım onu seninle. <laughs> Yeme şansın yok. Heh. Hadi bay. Yiyemeyeceksin diyorum.
Yeter be adam, kaçma be adam. Hep kaçıyorsun.
Yiyemeyeceksin ki.
Ama hep kaçıyorsun.
Pes edene kadar bırakmayacağım. Tom ve Jerry mantığı.
<laughs> Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Yemedim.
Yemedin.
Lan konuşana bak kafam karıştı ya.
<laughs> Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Ah.
O zaman.
Konuşmasan var ya hiçbir şey yok.
Yuu. <laughs>